Bakayım. Arkadaşlar. Şimdi gelin abi, gelin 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 gelin. Gelin.
O yapıştı.
Ben şu anda ilk bir filizime bakıyorum. Maşallah.
Evet.
Kardeşlenmeyi görüyor musun? Erkek gelsene.
Ben tamam dinliyorum. Bak
Hayır, yanıma gel bakayım.
Olmaya ki
Şuraya gel bakayım sen.
Ayağım arızalı.
Ya bir kalabalık görsün millet. Şöyle bir gel.
He, millet adam gibi adam görsün şöyle. Maşallah maşallah. Gel bakayım.
Bak.
Sezai Baldemir.
Ben bunları bir takip ettim abi.
Tomurcuklanmış.
Ben biliyorum yani.
Maşallah. Gördünüz mü? Bu ne fındığı abi?
Kara fındık diyoruz biz.
Bu sarı galiba ya.
Bu kara fındık.
Bak abi.
Kara mı?
Dur oğlum ya. Şunu gönder.
Şafak! Değil mi?
Gel şimdi.
Hadi.
Gel.
Gördüm abi.
Adın ne senin?
Şemsettin.
Şemsettin abi.
Evet.
Bir.
He?
Senin Kadir abi.
Kadir Kadir.
Ha.
Şöyle gel gel bakayım. Sen eski fındıkçılara benziyorsun.
Ha, o eskidi.
Bayağı eski.
Heh.
Ha, o çok eski.
Şuradan başlayalım bakayım.
Bak şu tanaklanmış değil mi?
Abi.
Bak. Nereden doğru başlamış bak.
Abi dipten başlayalım.
Ha, tabii.
Buyurun.
Aşağıdan yukarı doğru var.
Bir dakika, bu fındık mı?
Evet.
Fındık işte. Hep.
Bu ne? Bu çotanak mı?
O da fındık.
Bak.
Ya, o da fındık işte.
Şimdi yok. Bu fındık, bu çotanak.
Dur bakın. He,
Ha.
Tamam mı?
bu fazlası.
<laughs> Dur az, kırma.
<laughs> Bu fazlası.
Kırma kırma. Benim şimdi dur şuraya bir kontrol edelim.
Fazlası. O fazlası.
Ha.
Peki Kadir Bey, şurada büyüme modunu devam.
Bak.
Burada fındık var mı?
Var.
Burada.
Bak bak bak
Var.
He?
bak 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 bak.
Var. Var.
Nereden anladın?
Geliyor bak, geliyor aslan geliyor bak.
Evet, çotanak.
Gördün mü? Heh, geliyor.
Şey, şişik.
Heh.
Ondan sonra arkadaşlar, burada var mı dostum?
Evet. Evet. Orada var.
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 Bak bak.
Şişik bak.
Ha.
Gördün mü?
Evet.
Tabii bunlar hep fındık yapıyor işte.
İki. Bak şimdi bunlar şu büyüme modunu tamamlamış fındık. Burada var mı? Burada da.
Orada var.
Var değil mi?
Var. Maşallah.
Burada var bak. Gördün mü?
Evet.
Bu büyüme modunu tamamlamış. Büyüme evresini tamamlamış filiz.
Evet.
Burada var mı?
Orada var.
Burada var bak.
Burada var mı?
Var. Hepsinde var.
Burada var mı?
Var.
Hepsinde, hepsinde.
Başkan çekebiliyorsun değil mi?
Tabii tabii.
Hepsinde.
Kamerada bir sıkıntı var mı?
Hepsinde var.
Bak şurada var mı arkadaşlar?
Hepsinde.
Var.
Burada var mı arkadaşlar?
Var.
Bak şuraya bak.
Orada var.
Da delikanlısı.
Maşallah.
Bak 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 o
He.
Bir dakika.
kara fındık.
Evet.
Dur az bir dakika ya.
O kara fındık, şu bir de şu sarı fındığı bak.
Yeşil fındığı da bakacağım. Bu kara fındık, o yeşil fındık. De arkadaşlar şimdi 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12.
Bartın dilinde kara fındık diyoruz biz. Siz başka bir şey söyleyebilirsiniz.
Abi 12 tane gözenek var. Şşt. Delikanlı. Ya arkadaşlar bu arkadaşa iyi bakın.
<laughs> Ben onu saydım onları saydım.
Bir dakika. Bu arkadaşa iyi bakın. Bu arkadaş geçen yıl sakalı vardı, bıyığı vardı, yaşlılık gösteriyordu.
Evet.
Bu yıl karizma içine karizma katmış.
Aynen.
Buna iyi şey yapın. Ben de diyorum bu abi neden diyorum neşesi yerinde abi. Şuraya bakar mısınız?
Bundan neşesi yerinde adam var Daha birden fındık olmuş adam.
Bakın. Evet, her şey, her yer fındık olmuş.
Ya. Ya.
Bir
Adem Bey,
Heh.
de şu sarı fındığa bakayım bakalım.
şu püskülü görüyor musun? Bak kurumuş. Hala daha düşmemiş.
Halil. <laughs> Bakın arkadaşlar, kozalağı gördünüz mü kozalağı? Al. Bu kozalak bitmiş.
Bitti, kurudu, kurudu.
Evet. Kozalak bitmiş.
Ha, kurudu.
Kozalak
Bir tane daha var orada.
Kurudu. Kozalak yok sayılır. Ya yok.
eskiden var mıydı abi?
Al. Fabrika gibi.
Evet. Abi şuraya bakar mısın ya? Kadir Bey.
Bak.
Abi ne bu ya? Dur az. Abi ben maşallah. Bir de sarı fındığa bakalım.
Bak, o da sarı. Fark etmez. Hangisi kolay geçiyor?
Bu mu?
Kameraman sen şöyle gel bakayım. Biz burada düşeceğiz rampalarda.
Düşmez gelsin. Düşmez, düşmez burası.
Ay.
Ben burada bekliyorum düşersiniz diye.
Abi ki. Orası biraz.
Abi sen aşağı gel bakalım. Şuraya gel.
Dur.
Şuraya gel.
Aşağı
Şuraya gel.
Dur abi.
gelirse gösteremez abi.
Ben onu gösteremem aşağı.
Aşağı gelirse gösteremez.
Abi Kadir şey hocam şunu şöyle eğil bakayım. Eğil. Bu ne?
Eğdim abi.
Sarı fındık değil mi abi?
Bu bizim işte sarı yağlı fındık dediğimiz fındık.
Dur bakayım. Halil Başkan.
Bak.
Minik kuşum gel yanıma.
Şuradan bak abi.
Ben yanındayım şu anda. Tam sıfırındayım.
Şu yaklaştır şurayı bak. Abi şuraya bakar mısınız ya? Bu ne ya? Burada bak 1, 2, 3, 4.
Onu saymayla bitiremezsin. Bu şundan daha fazla bunda. Sarı fındıkta.
Bu sarı fındığın diğer ismi ne oluyor?
Heh, bunda ince kabuklu deriz biz buna.
Dur. Hayır hayır.
Giresun yağlısı.
Bu Akçakoca fındığı mı?
Yağlı fındık işte. Bir sarı. Heh, ondan. Ah tabii.
Akçakoca.
Yağlı fındık da deniyor işte ya.
Heh.
Yani o fındık.
Abi maşallah.
Bunda tevatül olur bunda.
Bartın'da biz sarı diyoruz ona.
Bak bak. Hep fındık abi ya maşallah. Abi. Ama şu soğuk hava şeylerini atlatalım. Bu olamaz böyle bir. Bu fındık değil, bu başka bir şey bu.
Bu atlatmıştır abi, buna bu şey gıdasını verdik.
İnşallah bir şey olmaz bu.
Maşallah abi.
Ne zaman verdin?
Baksana şuraya bak.
10 gün önce bitti.
Ay maşallah.
Hem bu sene erken açtı.
Nisan'ın ikisinde bitti. Nisan'ın ikisinde bitirdim.
Abi ben daha bakmıyorum. Bakmamıza gerek var mı?
Ya yok abi, yok yok.
Heh. Gel karizma yanıma gel bakayım. Yanıma gel bakayım.
Yapış enişte.
Yok.
Bu enişten mi lan?
Ben seni
Şşt.
Enişte.
He?
eniştesi.
Ciddi mi?
Abasının kocasıyım ben.
Oho.
<laughs>
Hem de enişte.
Ben kayınçısıyım.
Ben bir dakika. Gel bakayım şimdi.
Bir gel bakalım sen şöyle, bir de şuna gel.
He?
Bu da ayrı fındık.
Ne fındığı bu? Cins.
İşte o cins, bu da değişik.
Bu da ayrı mı?
Ayrı. Onu çek, onu çek, fark etmez.
Halil Başkan gel güzelim ya.
Heh.
Gel bakayım. Delikanlılar bak. Bu adamın komşuları yanıma gelin bakayım.
Bu da üçlü dörtlü fındık bu.
Bu ne abi ya?
Ondan değil mi bu?
He? Allah aşkına. Sezai Baldemir. Bu nedir ya? Maşallah.
Bunlar hep böyle.
Sen buraya bizim üründen başka ürün kullandın mı?
Kesinlikle hayır.
Abi bakın ya, sayın siz gençler, size bırakıyorum bak.
Evet. Saymaya gerek yok abi. Say say bitiremezsin zaten.
Maşallah.
<laughs>
Ben
1,
Maşallah var yani.
daha yeni de doğumları var.
2, 3, 4, 5, 6, bu 7.
Yeni doğumlar da var. Gördü değil mi?
Abi ben saymıyorum ya.
2, 3 kere yavru yapacak bu. 2, 3 kere.
Abi yavru yapacağın ilk doğumda hepsini tamamlamış.
He.
İlk doğum.
Daha da yapacak bu.
Bak abi bakın şuraya bak. Ama bu abime ben...
Bu ta birinci.
Peki Sefai abi.
İkincisi de gelecek bunun.
Şimdi bir şey soracağım sana. Şimdi kimyasal gübre kullanan arkadaşlar büyümeyi engellemek için budama yapıyor. Ve mübarek. Şimdi <laughs> sen bu kadar bu adamı yıpratmaya ne hakkın var?
Şimdi bu budama derken şöyle bu. Bu camı falan kırdı bu. Onun için ben buna kızdım burada.
Ha, camı kırdı.
Ha, camı falan kırdı.
Ya tamam Sefai abi şuraya bak. Gel şimdi arkadaşlar.
Rüzgar çok oluyor burası. Burada rüzgar bize buradan vurduğu için çok oluyor rüzgar burası.
He, dur. He, şöyle yanıma gel. Bakın şimdi bir şey diyeceğim. Bunu yalnız ben Sefa abinin bu dalı için demeyeceğim arkadaş ama şimdi şurada verime gelmiş olan bu dalı bu kadar geriden kesmemeniz gerekirdi.
Bu arkadaş benim torunlarım var.
Şöyle en azından şöyle. He.
Bunları çekip de kırdıkları için mecbur kaldık kesmeye.
Ha.
<laughs>
Şimdi ve çok güzel
Peki şuna bak bakalım. Bu bak bunu da bizim bu mahmalar ne hale getirmiş? Bu da 2-3 senelik.
Kaç?
2 veya 3 yaşında bu.
3 senelik değil de 2 senelik.
2 senelik falan işte o arada yani.
fındık olmaz değil mi bunlarda? He?
Olmaz mı ya? Vardır.
Var var var.
Bak bakalım fındıkları varmış mı yokmuş mu?
Abi
Var. Var abi.
fındıklara baksana ya. Hep fındık.
Var var.
Hep.
Hepsinde var abi.
Gel abi.
Ya Sefai abi ben tamam bir şey demeyeceğim ya. Abi şuna baksana ya, büyüme evresini tamam bak burada var. Bak şimdi burada var arkadaşlar.
Onun yandan da patlamış.
Kardeşlenme yapmış, burada da patlamış bak. Maşallah abi.
Bu da yağlı fındık.
Abi bu farklı bir fındık cinsleri, ırkları.
Değişik bir yağlı fındık ama bu. Ha, bu farklı bir fındık.
Değerli arkadaşlar biz şu anda Bartın'dayız. <laughs> Bartın merkeze bağlı. Ne köyüydü üstadım burası?
Akkaş köyüne bağlı Köse Mahallesi.
Abi yuvarlanırsın orada.
Yuvarlanmaz. Bunu takip ediyordum. Bakalım <laughs> bunu da olacak.
Var var. O 2 yaşındaki fındıklarda fındık olacak abi.
Bu 2 yaş değil bu. Geçen senenin sürgünü bu.
Hı? Bakayım.
Geçen senenin sürgünü bu. Geçen senenin sürgünü.
Neyse buna bir dahaki sefere geldiğimizde <coughs> bakacağız. Değerli arkadaşlar ben Sefai Baldemir'le yaklaşık 7. yıla mı giriyoruz abi seninle?
Aşağı yukarı.
Bugün değerli
2010, 2019 işte bir senle biz ne zaman tanıştık? 2019 Haziran filan yani Nisan, Mayıs, Haziran. Ben Haziran'da attım.
5-6 yıl değil mi?
Haziran'da attım sadece.
Randımanı güzel oldu.
53 randıman geldi.
Arıyor musun şu an?
Hayatımda ben buradan 53 randıman fındık almadım. 48'i geçmezdim burası.
Evet Kadir abi, seninle biz yeni tanışıyoruz.
Tabii tabii.
Beyefendiyle geçen yıl herhalde tanışmıştık.
Evet.
Onun fındığı zaten şimdiden sonra ekokarcı olmasın en az 55-56 gelir. Tamamıyla yuvarlak dediğimiz o hani siz onlara siz çakıldak fındık işte
Klasik
Karışık benim orası.
bilmem ne fındık diyorsunuz. Yuvarlak fındıka ne şimdi vardı?
Tombul fındık.
Tombul fındık diyoruz biz burada.
Palas fındık diyorlar.
Palas.
Evet.
Palaz işte onun fındığı da tamam aşağı yukarı öyle.
Şimdi ben Sefai abiden çok şey öğrendim.
%70'i. O da 54, 55, 56 geliyor.
Yanıma gel Sefai abi. Kameraman çok geri gidecek. Plastik şeye oturmuş orada <laughs> kaybederiz yani. <laughs> Düşecek aşağıya.
Onu yakalarız biz.
Değerli arkadaşlar, şimdi Sefai abi bize çok büyük desteği oldu. Bizim de AYSA ORGANİK olarak Sefai abiye desteğimiz oldu herhalde üretim konusunda.
Teşekkür ederim. Ben memnunum abi.
Biz de teşekkür ettik.
Şimdi buraya gelirken
Bu arkadaşım benim kayınbiraderim de çok memnun. Memnun yani.
Evet.
Kadir de memnun edeceğiz inşallah, bilmiyorum. Bakacağız bakalım.
şimdi dedim abi Bartın'a geldim. Bir çayını içmeye uğramak istiyorum. Bize hatta farklı bir cümleler sarf etti. Dedim abi beni çok alıkoyarsın sen. Ben dedim hiç kahve içmeye kalmayayım. Tamam mı? Çay yeterli dedim. Güzel şöminede çayı yapmış. Şömine ateşinde. Ve değerli Kadir Bey'i ve değerli kayınçısını da çağırmış. Güzel bir muhabbetimiz oldu. Kendilerine dedim ki o ki geldiniz. Ben bu karizma, efendim delikanlı, olgun yaştaki abimin bahçesine bir bakalım. Çalışmalarını görelim. Fındığımızın doğumu nedir? Bugün 4. ayın 11'i.
12'si.
12'si.
Bugün 12'si mi oldu? Ha, dün 11'ydi evet.
Evet.
12.
Ve mükemmel bir kar yağışı var memleketimizde. Buraya da dün çok yağdı herhalde.
Çok bayağı bayağı bayağı.
Evet.
İyi ama tutmamış.
Tutma.
İnşallah zarar olarak size geri dönüşümü olmaz.
İnşallah.
Ben çok güzel bir
Yo, besleme yaptım. Onun için faydası olmaz mı beslemenin? Ayın ikisinde bitirdim.
Aysa'yı kullandın mı?
Ayşe'yi kullandım zaten.
Tamam abi. <laughs> Rahat ol sen. Rahat.
Besleme yaptım, besleme yaptım deyince zaten Aysa'dan başka ürün kullanmıyorum.
Ya abi belki bir şey...
Evet.
Hayır, kullanmıyorum ben.
Tamam hadi.
7 yıldan beri kullanmıyorum.
<laughs>
5 yıldan beri de suni gübre denilen şeyi buraya vermiyorum.
Hiç kimyasal kullanmadın.
Bundan sonra da ömrüm olduğu müddetçe de vermem.
He.
Kimseye de vermeye tavsiye etmem.
Ben de 3 seneden beri zaten gübre kullanmıyorum. Geçen sene sizinden başladım.
Bu arkadaş da suni gübre kullanmıyor.
Ben zaten ben
Hayvansal gübre, hayvanı falan vardı.
Hayvansal kullan.
hayvansal kullanıyorum. Ben öyle
Hayvansal.
He, gelelim şimdi Kadir abi. Sen
Evet.
hayvansal.
iyi kötü tanıdınız. Şimdi Kadir Bey çok güzel hayvansal gübreler kullanıyor. Bitkisel.
Tabii tabii tabii.
Evet.
Organik bir
Yaprak gübresi falan verebilir herhalde. Başka bir şey yani.
Tabii onu veriyorum, onu veriyorum.
Ha.
Yaprak gübresi veriyorum.
şimdi şunu belirteyim. Size gelmeden isminiz neydi?
Şemsettin.
Şemsettin abi, sana gelmeden, çünkü Kadir abi yakalamışken çok güzel de bir organik gübre kullanmış. Ben bu organik gübre kullanmanın evet bitkisel, hayvansal, yeşil
Hayvansal gübre dedi değil mi? Organik değil ha.
Tabii onu, he, evet.
gübre deriz.
Hı.
Şimdi bunlarla toprağı güçlendirdi. Ama bu hayvansal gübre asit eksenli olduğu için bir yerde bir yere kadar gider. Orada boş oranı yüksek olur. Dökülmeler olur. Eğer yani çakıllı veya taşlı toprak varsa.
Tabii tabii. Tabii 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 tabii.
Dökülme oluyor değil mi orada? Heh, 7.
Bizim çakıl.
Eğer buraya orada dökülme olmasa bu 6 ton falan fındık yapıyor ya.
ayda.
Bu 10 ton, 12 ton fındık alır abi. Vallahi billahi alır.
Sefai abi bak sen şimdi <laughs> he.
Bak AYSA ORGANİĞi kullansın bu arkadaş. Ben tavsiye edeceğim 10 tonun aşağı fındık düşmeyecek 2 sene sonra.
Şimdi yok, rakam vermeyelim yani.
Ve ben vereceğim. Ben biliyorum, kendinden biliyorum.
Ve rakam neyse ben vermiyorum.
Ben 1,5 ton fındık alıyorum. Ben 1,5 ton fındık alıyordum.
<laughs> Tamam mı Kadir abi?
Ya ben 1,5 ton fındık alıyordum. Ben abi 2 ton, 2, 3 ton,
Bak Kadir abi ben
Ya şimdi ne
3,5 tona çıktı.
vermiyorum, tamam mı?
yaparsa onu ekersin.
Heh. Şunu anlatacağım.
Yani
Teknik konuyu anlatacağım Sefai abi.
Anlat abi. Ben araya girmek zorunda kaldım.
Şimdi bu beyefendi toprakta var her şey.
Özür dilerim.
Ama bitki bunun hepsini kullanamıyor.
Hele onun toprağının güzelliği.
Çünkü orada kutuplaşma olduğu için. Bizim veya
Topraktaki ürünler alamıyor değil mi?
evet alamıyor.
Aha, aha, aha.
Şimdi orada kutuplaşma olduğu için bizim veya bizim gibi ürünler bu arkadaşımız kullandı. Ama şimdi ben iddialı olduğum için biraz da rasyonel konuşmak zorundayım. Kullandığı takdirde bitki ne kadar alınmayan varsa onu da kullanacak. Onun için ben Kadir Bey'in eğer kullanırsa tabii bizim ürünleri biraz ocağın çevresine tabancayla 1-2 dönüşüm yapmasını istiyorum. <coughs> Oradaki kutuplaşmış değerleri de çözüp bitkinin köküne geçmesini ben öneriyorum. Ve daldan yapraktan da kullandığı zaman alüyül ala oluyor. Diyor ki yaprakta burada yüksek bir fotosentez oluşuyor ve işte bakteriydi, proteindi, mineraldi. Burada güzel bir sentezlenme oluyor. Aynı kök gibi. Köke emir veriyor. Diyor ki bana şu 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 besin kaynağını da gönder diyor. Ve ne oluyor? Orada hazır olan kök uçlarında toparlanmış olan işte yıl içinde kış mevsimindeki yüksek kar falan oldu bu yıl. Oradaki besin kaynaklarını biz direkt meyve gözeneklerine transfer ettiriyoruz. Kimin sayesinde? Şu yaprağın sayesinde. Onun için ben Kadir abinin bahçesini 7. ayda görmek istiyorum. 5. ayda görmek istiyorum.
Üstadım. Yani bizim gibi ürünler veya bizim ürünleri kullandığı takdirde çiftçimizin böyle bir avantaja geçiyor. Evet, sen şimdi geçen yıl kullandın. Kadir abi kullanmadığı için Kadir abi bir şey sormayacağım. Kadir abinin çok güzel doğumu olur. Ama 7. ayın sonunda birçoğu dökülür.
Tabii canım, illa ki.
Tabii değil. Yani dökülüyor mu dökülmüyor mu?
Ya içinden dökülüyor.
Ben de dökülen yok ama.
Heh. Şimdi
Geçen sene benim kokarcadan dolayı dökülme çok oldu mesela. Sizin ürünleri de kullandım.
tamam.
Ama 7. ayda yapmadım. Haziran'da yaptım. Haziran'ın 15'inde.
Dur bir dakika, bu adamın ateşi var mı bir bakayım. Bak arkadaşım, 7. ayda yapmamanın bedelini şimdi hissedebildin mi?
Evet. Evet.
Değerli arkadaşlar, biz araziden aldığımız sonuçları size iletiyorum.
7. ayda ama bu sene
Evet, popülasyon çok. Komşusu yapmamıştır. Komşusu bu yapar.
evet.
5 gün sonra, bir hafta sonra komşun herhangi bir kimyasaldı, organikti ürün kullanırken bu sefer komşusunun bahçesinden buna gelecek. Normalde bu bahçe beslemelerinde veya işte bir popülasyonla savaşta bütün komşu arkadaşlar, bahçe komşularımız beraber çalışma yapmak zorundayız.
Evet.
Bunlar 3 kişi kullandı, 6 kişi kullanmadı.
3 kişi. 4 kişi. Hoca da var bizim.
O kullanmadı.
Şimdi sen 7.
O başka bir şey bu.
ayda bak akraba beni dinle.
Olmuyor.
7. ayda kullanmış olsaydı tam böyle işin dıvdıv zamanı, tam kokarcanın aktif hale geldiği dönem kullanmış olsaydınız sizi %80 korumuştu.
Evet. İnşallah.
Şimdi 7.
Bilmiyorduk.
aya kadar ne yaptınız? Büyüttünüz, büyüttünüz, yetiştirdik. 7. ayda bıraktı.
Öyle oldu.
Evet.
Benim işte
Kokarca bizim
Öyle oldu, öyle oldu.
Sefa şey var, Ünye'de, Ordu Ünye'de bir tane abimiz var.
Yani.
Sezai abimiz. O da aynısını yaptı. Ama komşusuna verdi. 6. ayda kullanmadı komşusu. Minibüs şoförlüğü yaparmış. Dolmuş şoför.
Hı.
7. ayın ortalarında kullanıyor. Eskaza bizim ürünü. O 50 randımanla fındık satıyor. Öteki adam bahçeye girmiyor. Yani bu çok önemli.
Evet.
önemli.
Abi 7. ayla 8. ayın ilk haftalarına kadar ne yapın yapın. 10 günde mi kullanırsınız? 15 günde mi kullanırsınız? Çünkü coğrafi konum çok önem arz ediyor.
Evet.
Şimdi Sefai Baldemir. Buyurun, ormanlık üst tarafı. Buradan popülasyon kalkacak, oraya gidecek. Bir diğer husus. Burada diyelim ki organik de kullansa, inorganik de kullansa, zehir de kullansa burada biz kullanırken ağacın tepesine gidecek bu.
Evet.
Ya 7 defa, 7 defa, 8 defa veren arkadaşlarımız var.
Benim orası da ormanda.
Kadir şey, bu Necmi'nin yolu yok mu Hasan? Onun da fındığı hep tombul şey bu çakıllak fındık işte bilmem palas fındık fındıktan.
Burada
Onun fındıkları aldığı zaman o harmana serdi. Ben de köye çıktıydım. Ya, o kadar çok şahane ki. Şimdi şuraya hayvanları vermek için al tutuyor. Ne yaptı dedim. Abi benim dururken fındığım gitti dedi yani.
Evet, gaz önce gaz vermişse
Adamı dururken dururken fındığı mahvolmuş. Hep kurumuş.
Evet. Benim de
Yani
o çünkü
aynı. Hep
60 liraya 70 liraya zorla satmış fındığı o.
sergiye dökünce hep ağızlarını açtı.
He böyle, he böyle ya.
Hep içi gidik, çürük.
çürümüş.
He böyle.
Evet arkadaşlar, neyin ne zaman kullanacağını iyi bilelim. Günübirlik, haftalık kendimizi raporlama sistemine koyalım. İnşallah bu illetten kurtulacağız.
İnşallah. İnşallah.
Ben size bu kadar tavsiyelerde bulunabilirim. Biz sade yaparız, yakıştırırız ama senin bahçenin durumu senden başkası kimse bilemez.
Gerçekten doğru.
Ben bütün çiftçilerimizin bereketinin bol olmasını istiyorum.
Doğru.
Teşekkür ederim inşallah.
Sağlıcakla kalınız. Bizi dinlediniz, bizi ağırladınız.
İnşallah.
Ama bu vatandaş var ya, süper çiftçi ha.
O eski bayağı, bayağı çok uğraşır biliyorum yani.
Onu söyleyeyim yani. Evet, sağlıcakla kalın.